Anaçağ TV.
Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Harika gözüküyorsunuz. Ben de çok iyiyim. Bugün matematik ve kavram becerileri videomuzda sizinle beraber renkleri tekrar edeceğiz. Öncelikle size malzemelerimi saymak istiyorum. Elimde bir adet torbam var. Torbamın içerisinde renklerin olduğu kartlarım var. Ve elimde 3 adet kartım var. Ve bugün sizinle beraber renklerle ilgili bir tombala oynayacağız. Evet, hazırsanız öncelikle renklerimizi sayalım. Hazır mısınız? Bence de hazır gözüküyorsunuz. Hadi bakalım başlayalım. Bu ne renkti? Evet, bu bir sarı. Bu bir siyah. Bu bir kırmızı. Bunu siz söyleyin bakalım. Yeşil, evet. Peki ya bu? Mavi, bravo. Kahverengi. Peki ya bu? Turuncu, evet. Bu bir gri. Bu bir pembe. Bu bir mor. Ve tekrar bir mavi. Evet çocuklar, öncelikle kartlarımı torbamın içine koyuyorum. Sonrasında sırayla çekeceğim ve burada gördüğünüz renkli bulutlarımın üzerine hangi renk geldiyse onu yerleştireceğim. Öncelikle bir sallayalım. Ve çekiyorum. Ne geldi? Pembe, evet. Hemen pembenin üzerine yerleştirelim. Tekrar çekiyorum. Ve bir yeşil. Hemen yeşilimi yeşil rengimin üzerine yerleştiriyorum. Bu bir mavi, evet. Maviyi de hemen yerleştirelim. Tekrar çekelim. Bu bir kırmızı. Kırmızıyı da hemen yerleştiriyoruz. Peki hangi renk çıktı? Evet, yeşil çıktı. Tekrar çekelim.
Burada bir mor. Evet, harikasınız. Evet, yeni kartımı çekiyorum. Ve bir kahverengi, bravo. Hemen yerleştirelim. Tekrar bir kartımı çekiyorum. Ne geldi? Siyah. Evet, onu da koyduk. Tekrar bir turuncu, bravo. Hemen yerleştirelim. Tekrar çekiyorum. Bir gri. Evet, onu da hemen yerleştirelim. Ve bu sefer bir adet mavi. Hemen onu da yerleştiriyorum. Ve son olarak da sarı. Evet, onu da yerleştirdik. Bence çok eğlenceliydi. Katıldığınız için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Anaçağ TV.